Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Gel bakalım. Hadi gel.
Video çekiyoruz.
Evet, video çekiyoruz.
Ne? Bu ne ya?
Gel.
Oh no!
Koşun koşun koşun. Koş Volkan Ali, koş. Koş bak. Ay, kedi de var. Hadi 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 koş. Nerede? <gasps> Geliyor mu? <gasps> Çok yaklaştı. Koş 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 koş. Koş hadi koş koş biraz. Bak hızlı scooter aldım sana.
Şeytan nerede?
Ne?
Şeytan.
Ay yavaş yavaş. Bakayım nerede?
Şeytan nerede?
<gasps> Geliyor. Ne oldu? Hadi ama hadi.
Şeker kedi nerede?
Ne?
Şeker kedi.
Şeker kedi ne alaka? Catnap, catnap, catnap geliyor. Koş. Nerede kaldı? <gasps> Ay küçüldü bu be. <gasps> Koş koş koş. Bakayım.
Gelmiyor.
<gasps> Nereye gitti bu ya? Ay. Koş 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 hadi.
Gelmiyor değil mi?
Hı? Ne?
Gelmiyor değil mi dedim?
Geliyor ama daha kayboldu bir anda. <gasps> Geliyor geliyor geliyor. Koş koş koş. <gasps> Koş koş Volkan Ali koş. Hızlı ol hızlı. Hızlı ol. Scooter'ıyla kaçıyor. Arkamızdan da Catnap geliyor ya. Ne yapacağız?
Okula bakayım.
Ne?
Okula.
Şşt. Tamam hadi hadi geç. Bakayım Catnap nerede arkadaşlar? Çok yakında. Çok yakında koş. Koş koş koş. Ne yapacağız biz? Nereye saklansak?
Ben
Çocuklar kaçmayın benden. Yakalayacağım sizi. Ne diyor? Catnap nerede? Kaçmayın benden diyor. Yakalayacağım sizi diyor. Çok yakında, çok yakında yakalayacak bizi. Koş koş koş.
burada.
Hadi scooter'ınla koş. Ay yaklaştı Volkan Ali, küçüldü bir de. Hadi hadi koş. Binsene scooter'ına. Hadi bin bin bin. Hadi. Binsene. Catnap gelecek. Ay geliyor geliyor geliyor. Kapıyı kapatalım, belki gelemez. Ay, kapı da sıcaktan yanmış resmen. Bakayım. <gasps> Orada kaldı. Koş koş. Hadi biz apartmana girip saklanalım. Hadi koş. Hadi scooter'ınla da hızlı gidiyorsun. Hadi. Hadi gel.
Uşak var.
Gel bakalım gel.
Uşak var.
Catnap mi geldi? Çiçeklerin yanında, hadi koş koş koş. Hadi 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 hadi.
Nasıl verdi?
Gelir o gelir, ben kapıyı kapatmıştım ama arasından mı geçti kedi olduğu için? Kediler geçebiliyor ya. Hadi gel. Gel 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 gel. Saklanalım saklanalım.
Çekişlerine bir bakacağım.
Gel dur. Dur sessiz ol sessiz ol. Gelmesin. Dur gel şuraya saklan gel. Gel şuraya saklan. Gel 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 gel. Geç geç, ben gözetleyeceğim kendimi. Tut biz tut skuterını tut. Skuterını tut. Bakayım neredeymiş. Bakayım şu anda yok. Kesin birazdan gelir. Hadi bakalım, beklemeye devam edelim. Şöyle duvarın arasından gözetliyorum.
Çocuklar neredesiniz? Catnap geldi. Apartmanın içine mi girdiler acaba ya? Ay bilmiyorum ki. Acaba ben de mi girsem apartmana?
Mana.
Ama yok ya, girmeyeyim neyse. Biraz dolaşayım, belki bulabilirim.
Tamam gitti, hadi gel gel, skuterını al. Skuterını al. Hadi skuterını al, eve gidelim. Eve gidelim, hadi koş koş koş. Ne? Hayır hayır hayır, gel. Gel hadi. Gel. Gel. Hadi görüşürüz. Biz kaçıyoruz.